Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bugün Şeyda ile Eczacılık Fakültesi hakkında konuşacağız. Merhaba Şeyda, hoş geldin.
Hoş bulduk Kübra Hanım. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Başlayalım mı? Hazır mısınız?
Bye.
<laughs> Erciyes Üniversitesi'nde okuyorsun. Bize biraz Erciyes Üniversitesi'nden, Kayseri'den biraz da eczacılık hakkında genel bir bilgi verirsen çok sevinirim.
Peki, önce eczacılıkla başlayayım. Daha sonra kendi fakülteme geçmiş olurum. Şöyle ki Eczacılık Fakültesi'nde toplamda bizim 5 yıllık bir eğitim sürecimiz var. Ve bu eğitim sürecine adım attığımızda ilk olarak öğrendiğimiz şey insan vücuduyla başlıyoruz aslında. Anatomi dersiyle birlikte insan vücudunu öğreniyoruz. Daha sonra fizyopatoloji dersiyle birlikte de insan vücudundaki etkileşimleri görüyoruz. Daha sonra ilerleyen yıllarımızda ise ilacın insan vücudundaki etkileşimini ele aldığımız ve tamamıyla artık ilaç molekülü, ilacın yapımını ele alan bir fakülteyiz aslında. Dediğim gibi toplamda 5 yıllık bir eğitim sürecimiz var. Ve bu eğitim sürecinin ilk 2 yılı temel dersler ve diğer tıp olsun, diş olsun bunlarla birlikte ortak dersleri görüyoruz. Daha sonra 3, 4 ve 5. Sınıflara geçtiğimiz zaman ise meslek derslerine adım atıyoruz. İşte farmakoloji olur, farmasötik teknoloji olur, farmakognozi olur, farmasötik toksikoloji olur. Bu dersleri görüyoruz. Ve gerçekten yoğun bir programımız var. Sabah 8'de gidip akşam 5'te geldiğimi biliyorum. Hatta biz şey falan diyoruz böyle, fakülteyi biz açıp kapatıyoruz. Gerçekten öyle devlet <laughs> memur gibi çalıştığımı biliyorum yani. Yoğunuz gerçekten. Ama şöyle bir şey var ki gerçekten çok zevkli bir bölüm eğer seven bir insan için. Biyoloji ve kimya ağırlıklı bir fakülteyiz ve kimyayı sevmeyen bir insan bence hani eczacılığı çok yapabileceğini düşünmüyorum. Hani bana sorarsanız yüzde ne kadar kimya, yüzde ne kadar biyoloji? Bence %70 kimya. Eğer lisede kimyayı çok çok seviyorsanız ki ben mesela kimyayı çok seven bir insandım. Fakülteye geldiğiniz zaman bunu hissediyorsunuz ve kimya temelinizin de çok çok iyi olması gerekiyor. Organik kimya özellikle. Bunu seviyorsanız bence eczacılık iyi bir tercih olabilir sizin için. Analitik kimya, organik kimya, daha sonra biyokimya, farmasötik kimya, bunların sürekli dediğim gibi kimya eğitimi görüyoruz. Kimyanız ne kadar iyiyse ve özellikle bir de ezberi seviyorsanız gerçekten hani eczacılık fakültesi bu anlamda sizin için çok çok iyi olabilir. Hani sadece şöyle bir söyleyeyim, ilaç görmüyoruz, bitki öğreniyoruz mesela. Belki çoğu bilmiyordur bunu. Mesela bizim botanik dersimiz var. Bu ders kapsamında bitkilerin adlarından tutun, onun tanımlaması, bunları görüyoruz. Farmakognozide de aynı şekilde. Bunun gibi Latince ağırlıklı bir fakülteyiz aslında. Latince eğitimimiz var. Onun dışında neler söyleyebilirim?
Kimyayı sevmeniz gerekiyor dediğim gibi. Ve şu da çok önemli bence. Eğer hani eczacılık fakültesi veya bana şu şekilde soracaksanız hani neden Erciyes Üniversitesi'ni tercih ettim? Ben aslında sıralamamı oluştururken Kübra Hanım şunu düşünmüştüm. Hani bir fakülte kavramı çok önemli. Üniversite kavramı daha doğrusu önemli. Ve eczacılık fakültelerini diğer fakültelerden ayıran en önemli fark da bence akreditasyon. Bizim fakültemiz ve Ankara'da olsun, İstanbul'da olsun çoğu fakülte akredite bir fakülte. Ve akredite fakülte bilmeyen arkadaşlar için şöyle söyleyeyim, eğitimi onaylanmış demek. Ve bu fakültelerde diğer eczacılık fakültelerine nazaran eğitim daha zor oluyor. Yani daha iyi bir eğitim veriyor, eğitimi onaylanmış demek. O yüzden arkadaşlarımı da şunu önerebilirim. Eğer eczacılık tercih edecekseniz kesinlikle akredite olmuş bir fakülte tercih edin. Bunun emin olun çok fazla artısını göreceklerdir. Çünkü çoğu fakültede şöyle bir şey var. Hocalar eczacı kökenli değil. Ve hani siz eczacı olmayan bir insandan eczacılık öğreneceksiniz. Çok komik bir kavram değil mi? Bizim fakültedeki çoğu hocamız eczacı kökenli ve ben de mesleğini bilen bir insandan öğreniyorum. Bu gerçekten çok çok önemli.
Evet, çok güzel bir yaklaşım aslında. Yani buna dikkat ederek tercihini yapman gerçekten çok güzel.
Evet. Hı hı.
Dediğin gibi yani bu alanda kendini uzmanlaştırmış hocalardan ders almak tabii ki de bambaşka.
Evet.
Ezbere dayalı olduğunu söylüyorsun, doğru mudur?
Evet, kesinlikle. Çünkü Latince derslerimiz, ilaç isimleri, sürekli ilaç ezberliyorsunuz, etken madde ezberliyorsunuz, bitki adı ezberliyorsunuz. Hep ezber. Yani ezbersiz hayat bence eczacılıkta yürümüyor yani. Ezberlemek zorundasınız.
Evet, biraz işin zor ama Kayseri'de öğrenci olmak nasıl diye soracağım ama oraya geçmeden önce de sen bir zoru daha başarmışsın aslında.
Evet.
Onu da arkadaşlarımıza sen söyle istersen.
Peki söyleyeyim. <chuckles> Şöyle, ben ilk dönem bu fakülteye girdiğim zaman dönem birincisiydim.
<chuckles>
Ama bu yıl <chuckles> birazcık daha çalışarak, aslında ikinci sınıf çok daha zordu. Ben de bunu kendi açımdan çok beklemiyordum. Bölüm birincisi oldum. Yani <chuckles> gerçekten kendim şu an söylerken bile heyecanlandığımı hissediyorum.
Hava da atmak istemiyorum arkadaşlar ama yani birinciyim falan diyorsun.
<chuckles> Evet, birinciyim.
<chuckles>
Aynen. <chuckles> Öyle. Umarım bu hedefimdir. Zaten ben bu fakülteye ilk girdiğimde de söylemiştim. Şöyle, yine hava atmak için söylemiyorum ama ben ortaokulu, lise yıllarımı da hep birincilikle bitirdim.
<chuckles>
Ve bu fakülteye girerken ilk adım attığımda o fakültenin kapısından şey demiştim. Ya ben bu fakülteyi birinci olarak bitireceğim. İlk girdiğim yıl dedim dönem birincisiydim. Birinci sınıfların birincisiydim yani sadece. Tüm fakültenin değildim. Böyle üzülmüştüm. <chuckles> Birinci olduğum halde üzülmüştüm yani. Ama bu yıl bölüm de birincisiyim ve hani çok da mutluyum. Çalıştım, emek verdim. Yeri geldi gerçekten ağladım. Ben yurtta kalan bir insanım. Ben normalde Ankara'da yaşıyorum.
Hı hı.
Kayseri'de yurtta kalıyorum. Gece saat 2-3.
Ama severek okuyorsun bence bölümünü.
Evet, <chuckles> kesinlikle.
Yani bu kadar çok çalışmanın bir sebebi de severek yapman ve eminim mesleğini de çok severek yapacaksın.
Severek. Kesinlikle. Ya, zaten ben hiçbir mesleğin sevilmeden yapılabileceğini düşünmüyorum. Ama şöyle bir şey oldu. Ben bu fakülteye girerken çok sevmemiştim. Yani şöyle sevmedim. Çünkü ben tıp isteyen bir insandım ve ben 2 yıl hazırlandım. İlk girdiğim yıl 40.000 bir sıralamam vardı ve daha sonra dedim ki kendime bir şans daha vermeliyim. Çünkü gerçekten tıp çok istiyordum. Hep çevremdeki insanlar beni tıpa yönlendirmişti. Ben de böyle olunca hep tıp istedim. Tekrar bir yıl daha denemek istedim ve olmadı. Öyle olunca da şunu düşündüm. Her zaman hayatta bir alternatifin olması gerektiğini düşünüyorum yani. Her zaman tıp, tıp, tıp diye tutturmamam gerekiyormuş. Bunun da çok farkına vardım. Öyle olunca eczacılığa girdim ve ilk yıl, ilk dönem girdiğimiz zaman derslerimiz şu şekildeydi. Hani sanki lisenin tekrarı gibiydi. İşte matematik görüyorsunuz, türev integral görüyordum, fizik görüyordum, kimya görüyordum, biyoloji görüyordum. Böyle olunca şey düşündüm, acaba tekrar sınava hazırlansam mı? Ve ailemden gizli hatta <chuckles> ilk yıl tıp için hazırlandım.
<chuckles>
İlk dönem çok kolay geçiyor. Dediğim gibi hep tekrar gibiydi. Ben de onlarla beraber hem diyordum fakülte derslerini hallederim hem de tıpa hazırlanırım diye bir düşünce vardı kafamda. Ama tabii ikinci dönem olunca derslerimiz ağırlaştı.
Ama olmadı.
Evet, ben kendim de bıraktım artık. Aileme de söylemiştim.
Peki eczacılık
Onlar da vazgeçirdi. Öyle olunca bıraktım ben de.
Tamam. Eczacılığa girerken puanın kaçtı sıralama?
Şöyle TYT'de 32 pardon 28.000'di, AYT'de ise 31.000'di.
31.000'di. Evet. Bir arkadaşımız sormuştu. Onun da sorusunu cevaplamış olalım bu arada. Peki Kayseri'de öğrenci olmak nasıl? Erciyes Üniversitesi'ni arkadaşlarımıza önerir misin? Bir öğrenci için gerçekten ideal bir üniversite olabilir mi?
Ya şöyle, ben Erciyes Üniversitesi'nin kampüsü toplu. Ben hani bu anlamda seviyorum. Tüm fakültelerle iç içeyiz. Hani bazı fakültelerin kampüsleri gibi ayrı olmuş olabiliyor. Erciyes'in bu yanı çok güzel. Ulaşım konusunda falan bir sıkıntım yok. Benim yurdumla daha doğrusu diğer yurtlar da öyle. Fakülte arası neredeyse 2-3 dakika falan oluyor. Tramvay geçiyor çünkü. Ulaşım konusunda da kesinlikle bir sıkıntı yaşayabileceklerini düşünüyorum. Benim kaldığım yurtlar bölgesindeki hayat olarak da nasıl desem, şöyle çok rahat. Yani ben çok seviyorum, ortamını çok seviyorum. Tam bir öğrencinin olabileceği bir yerde bulunuyorum. Talas'ta yaşıyorum. Ve Talas gerçekten tam bir öğrenci yeri. Çok rahat. Sürekli ya ben Ankara'nın Kızılay'ı gibi. <chuckles> Ben hep öyle derim.
<chuckles>
Ankara'nın Kızılay'ı gibi orası. Ve seviyorum aslında.
Evet.
Tek sevmediğim yönü şu, ben deniz olan bir yer isterdim <chuckles> kendi açımdan. O yüzden
Kesinlikle katılıyorum buna.
O kısmı kötü yani, onu sevmiyorum. Her taraf <chuckles> hep bina bina. O yönünü sevmiyorum ama bence üniversitenin kalitesi açısından falan çok çok güzel bir üniversite. Severek okuyorum, bölümünüzü seviyorsanız, arkadaşlarınızı seviyorsanız bence çoğu yerde okunabileceğini düşünebiliyorum. Erciyes Üniversitesi zaten araştırma üniversitesi. Hani, bu anlamda da gerek hoca kalitesi, eğitim kalitesi çok iyi ve bunlar da, hani, bizi geleceğe hazırlaması açısından bence ideal olduğunu düşünüyorum.
Evet. Peki okurken herhangi bir stajınız var mı? Ya da örnek veriyorum tıp fakültesinde doktorlar işte TUS sınavına giriyor, diş hekimleri DUS sınavına giriyor.
Evet.
Sizin böyle bir uzmanlaşmış sınavlarınız var mı?
Var mı? Evet, şöyle, staj kısmında bizim stajlarımız 2. sınıftan itibaren başlıyor. Hatta şu an ben de staj için başvuru yaptım. Ankara'da hastane stajımı gerçekleştirecektim ama Covid-19 kaynaklı, hani, bu yıl belki yapılamayabilir ama yapılsaydı ilk yıl hastane stajımızla başlıyor. Daha sonra eczane stajı bir sonraki yıl, daha sonra endüstri stajı ve 5. sınıfa geçtiğiniz zaman ise hem okula geliyorsunuz, ders alıyorsunuz hem de eczanede staj yapmak zorundasınız. Bizim toplam dediğim gibi 4 yıl boyunca bir staj programımız var. Bu tabii ki de size kalmış. İsterseniz 4 yılın 4'ünü de eczanede yapın. İstiyorsanız hastanede yapın. Ama son yıl mutlaka eczanede yapmak zorundasınız ve Kayseri'de. Benim için Kayseri'de yapmak zorundayım. Onun dışındakileri istediğim şehirde, istediğim yerde ve istediğim sektörde yapabiliyorum. Ama mesela benim arkadaşlarıma önerim veya kendim için şuna dikkat ediyorum. Hani, sektörlerin hepsini görebilmek amacıyla bir yıl hastanede yapayım, bir yıl eczanede yapayım, bir yıl endüstride yapayım. Bu şekilde hani eczacılığın her alana yayıldığını görebileyim ve hangisi benim için uygun? Hani buna karar vermek açısından ben dediğim gibi bu şekilde bir staj programı düşünüyorum.
Hı hı.
Onun dışında
Aslında lafını kestim, çok özür dilerim. Aslında insanlarımız ya da öğrencilerimiz de bunu çok yanlış düşünüyor bazen. Hani sadece eczacılık okuyunca işte eczane açacağım, sadece orada duracağım gibi bir algı var ama aslında geniş bir sektörde de iş alanınız mevcut.
Evet. Kesinlikle öyle. Mesela sadece dediğiniz gibi serbest eczane açabileceğimiz, yani eczane eczacısı olabileceğimizi düşünüyorlar ama onun dışında endüstride çalışabiliyorsunuz. İlacın hazırlanmasından pazarlamasına kadar zaten her aşamada eczacı görev almak zorunda. Ve şu an zaten en büyük sıkıntımız bu olmuş oluyor Kübra Hanım. Şu an eczacılar endüstride çalışmadığı için şu an orada hep kimyagerler var. Ama artık yavaş yavaş hani eczane eczacılığına da bir kısıtlama geldi. İşte 3000 3500 kişiye bir eczane düşecek şekilde bir yasa, kanun var. Ve bu kanun gereğince artık her yerde eczane açamıyoruz ve bu şekilde eczane eczacılığının da bir nevi önüne geçmiş oldular ki diğer sektörlere dağılalım diye. Dediğim gibi endüstri sektöründe çalışabilirsiniz, hastanede çalışabilirsiniz. Daha yeni bahsetmiştiniz, işte TUS'ta, DUS gibi sınavlar var. Eczacılıkta da böyle bir hani sınav var mı? Evet, 2017 yılında gelen ve gerçekleşen EUS sınavımız var ve bu EUS sınavına giriyorsunuz. Bu sınavda belli bir puan aldıktan sonra sizi o bazı üniversiteler var. Mesela Erciyes Üniversitesi de bunun eğitimini veriyor. 3 yıl boyunca asistanlık yapıyorsunuz ve bunun sonucunda 2 dalda uzman oluyorsunuz. Ya klinik eczacılık ya da fitofarmasi. Bu 3 yıllık eğitim sonucunda uzman eczacı olarak da bitirmiş oluyorsunuz ve hastanelerde doktorla birlikte hasta bakabilme durumunuz var veya bitki uzmanı olabiliyorsunuz fitofarmasi ile birlikte. Çalışma alanlarımız da bu şekilde. Bir de akademisyen olabilirsiniz tabii ki de ve eczacılık zaten çok fazla akademisyen açığının olduğu bir bölüm. Ki mesela ben de akademisyenlik düşünmüyor değilim kendi açımdan ama tabii tam karar veremedim. <chuckles> Çok gitgellerim var bu konuda. Ne olsa bir serbest eczaneye gidiyorum. Daha sonra <chuckles> akademisyenlik istiyorum. Bir klinik eczacılık istiyorum. Ben de tam oturmadım. Ki bunun en büyük sebebi daha staj yapmamam ve 2. sınıf olmam. Hani dedim ya daha yeni, işte hem eczanede yapmak istiyorum, hem endüstride de yapmak istiyorum, hem hastanede de yapmak istiyorum. Bunun temel sebebi dediğim gibi.
Kesinlikle çok doğru. Yani her sektörde kendini görmek, belki ilgi alanlarını keşfedebilirsin.
Evet.
Daha farklı bir ilgi alanın olduğunu anlayabilirsin. Bundan kaynaklı her sektörde yapman çok mantıklı zaten.
Evet.
Gerçekten biraz zor bir bölüm. Ben dinlerken biraz yoruldum. Sen okurken umarım yorulmuyorsundur diye düşünüyorum.
<chuckles> Ay zor, evet. Dediğim gibi çok, yani kesinlikle kolay bir bölüm değil. Zor ve zorluk hani üniversiteye göre de değişiyor. Daha yeni bahsetmiştim akreditasyondan. Eğer akredite bir fakültedeyseniz bu eğitim birazcık daha zor olabiliyor.
Hı hı.
Yani eczacılığa gelecekseniz çok ders çalışmayı, böyle çok ağlamayı, düşük notları falan düşünmeniz gerekiyor bence.
Zor oluyor.
Yani ben öyle görüyorum.
Peki Şeyda, sınava hazırlanırken nasıl çalıştın?
Hı hı.
Kendine özgü çalışma tekniklerin var mıydı?
Evet, vardı. Evet, ben sınava 2. yıl deli gibi çalıştım diyebilirim. Çünkü artık tıp olmalı, tıp olmalı falan sürekli kendime bunu söylüyordum ve bu yüzden artık benim 2. sınıfa geçti, 2. yılımda daha doğrusu şöyle bir şey olmuştu. Konu eksiğim çok fazla yoktu Kübra Hanım. Öyle olunca ben daha çok şey odaklı çalıştım. Test çözme, sürekli süre odaklı bir çalışma programı belirlemiştim kendime ve neredeyse piyasada çözmediğim soru bankası kalmamıştı. Böyle arkadaşlarım falan çok şaşırıyordu. Bir haftada bir kitap falan bitiriyordum. Ama öyle tam da çözen bir insan değildim. Şöyle, demiştim zaten, konu eksiğim çok yoktu.
Konu eksiğim çok olmayınca ben şu mantıkla hareket ediyordum. Soru tarzı göreyim. Bu mantıkla hareket ettiğim için kitabı alıyordum. Daha sonra diyordum ki şu soru tarzını görmüştüm. O zaman bunu çözmeyeyim. Hep farklı soru tarzlarını görebilmek için sürekli geç, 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 geç yapıyordum. Ve farklı gördüğüm soruları sadece çözüyordum. Böyle olunca da bir haftada falan bir kitap bitmiş oluyordu.
Hımm.
Ve o soruları her zaman biriktiren bir insandım.
Sen level atlamışsın ya çalışma aşamasında.
Böyle,
<chuckles>
<chuckles> evet, son yıl böyle oldu genel olarak. İlk yılım da aslında böyle gibiydi ama ben düzenli çalışan bir insandım. Özellikle 11. sınıfın yaz döneminden itibaren tamamıyla artık kendimi 12. sınıf olarak görüyordum ve sürekli çalışıyordum.
Hı hı.
Tüm konu eksiklerimi bitirmeye çalışıyordum. Öyle olunca zaten çok test çözmeye zamanınız kalmış oluyor ve zaten en önemli şey bence burada soru kalıbı görmek.
Evet.
Bir kişi 1000 soru çözer ama hep aynı tip çözmüştür. Bence 100 soru çözmüştür diğer kişi de ama farklı tip çözmüştür. Bence o daha kazançlı. Hayır, ben hep bu mantıkla hareket eden bir insan oldum. O yüzden soru görmek istiyordum. Piyasada ne kadar kitap varsa hepsini topluyordum. <chuckles> Ondan sonra farklı gördüğüm soruları çözüyordum. Onları dediğim gibi biriktiriyordum. Ve onun da çok yararını gördüm mesela. Farklı soru tarzlarını her ders için böyle annemin saklama kutuları vardı. Mutfaktan bazen alıyordum onları. Ve her dersi <chuckles> ayırıyordum ve onların içinde her dersi biriktiriyordum böyle farklı soruları. Ve sınava bir ay kala falan şöyle baktığım zaman gerçekten çok farklı soru tipi görmem açısından çok yararını gördüm. Ve arkadaşlara da kesinlikle öneririm.
Hımm.
Yani farklı soruları biriktirsinler.
Evet, değişik bir çalışma tekniğin varmış.
Evet. Bu konuda evet farklıyım.
<chuckles>
Herkese uyabilecek bir şey değil bence ama ben böyleydim. <chuckles>
Bence de öyle ya. Yani herkesin kaldırabileceği bir çalışma temposu değil mesela.
Evet.
Şeyden bir soru geldi ama bir Elif diye bir arkadaşımız eczacılık istiyorum demiş.
Hı hı.
Eczacılıktan farklı bir bölüme geçmeyi başaran var mı? Yani muhtemelen üniversitelerde hani bölümler arası geçiş sağlanıyor ya.
Evet. Hı hı.
Eczacılıktan böyle bir geçiş yapılabiliyor mu başka bölümlere ya da başka bölümlerden eczacılığa geçiş yapılabiliyor mu?
Şöyle, başka bölümden, diş hekimliği fakültesinden gelen 2 arkadaşım vardı ama onlar tabii tekrar sınava girmemişler. Kendi o dönemki yerleştirme puanıyla tekrar, hani, bizi kabul ettiği sırada üniversite, bizle beraber onlar da tercih yapmışlar.
Yatay geçiş yapıyorlar.
Aynen yatay geçişle birlikte aynen gelen arkadaşlarımız oldu.
Hı hı.
2 tane bu şekilde dişten gelen biliyorum. Bizim dönemimizde ise ama o kişi sınava girmiş tabii ki. Tıpa hazırlanmak istiyordu ve tıp fakültesine geçiş yaptı. Hani benim bildiğim kendi fakültemden bunlar. Ama yapılabiliyor bu şekilde geçişler var yani.
Ama mesela hani kalkıp mühendislik fakültesinden bir öğrenci de eczacılık fakültesine geçiş yapamaz diye düşünüyorum. Öyle mi?
Mühendislik fakültesinden. Yani o alan birazcık çok zıt olmuş oluyor.
<chuckles>
Sağlıktan gelen olarak <chuckles> dişten genellikle geçen oluyor veya bizden tıpa dişe geçen oluyor.
Tamam.
Bu üçü arasında zaten eczacılığı hani tıp isteyenler, diş isteyenler ve bunları kazanamayanlar geliyor.
Evet.
<chuckles> Öyle olunca evet, kesinlikle.
Değiş tokuş yapıyorsunuz kendi aranızda. Sıkıntı yok. <chuckles> Peki. Şeyda, ben artık son soruma geçmek istiyorum.
Hı hı.
Motivasyonunu nasıl sağladın? Yani hala üniversitedesin ve ara ara ağladığını da söylüyorsun. Nasıl sağlıyorsun?
Evet.
Üniversitede motivasyonunu sağlayabilirsin. Sınava hazırlanırken neler yaptın? Kendine vakit ayırdın mı?
Evet, ben yani bu kadar yoğun çalışmama rağmen yine de kendime vakit ayırabilen bir insandım ve ayrılması gerektiğini de düşünüyorum. Çünkü hayat sadece ders değil. Hani bunun da farkına varan bir insandım. Ama motivasyon açısından hep şu, hep bir insanın bence bir ideali olmalı ve onun peşinden koşmalı. Ben de hep dediğim gibi tıp, tıp, tıp mantıklı çalışmıştım ve hep başarabileceğime inanıyordum. Böyle bunu başarmış insanları izleyerek, hani neler ders çalışma program, nasıl desem, nasıl ders çalışılacağını öğreten kişilerden falan bunları öğrenerek ilerliyordum ve çok kitap okuyan da bir insanım. Kesinlikle mesela kitap okumaya çok zaman ayırıyordum. Orada kişisel gelişim çok okuyordum özellikle bu dönemde. İşte sınav kaygılarımı nasıl gideririm, bunlara da çok çok dikkat ettim sınav zamanı için. Onun dışında ailem de bu konuda çok çok yardımcı oldu bana kesinlikle. Hani onların desteğini aldım. Ama ben nasıl diyeyim, şöyle, bu
Çünkü senin stresin daha fazla. Yani ilk sene giriyorsun, istediğin yer olmuyor ve tekrar hazırlanıyorsun.
Evet.
İster istemez üstünde biraz daha baskı var.
Evet.
Artık yapmalıyım gibi bir düşünce var. Senin motivasyonunu sağlaman diğer öğrencilere göre bir tık daha zor olmuş oluyor yani.
Evet. Kesinlikle daha zor olmuş. Evet, çünkü hep ben mükemmele odaklanmaya çalıştım. Çünkü gerçekten tıp istiyorsam ve benim doğuya gitme imkânım yoktu. Hani ben de ailemin tek çocuğuyum. O yüzden onlar beni kesinlikle doğuya göndermezlerdi. Öyle olunca hani ben, hani en kötü ihtimalle İç Anadolu'da bir yer olması gerekiyordu. Bu yüzden böyle üzerimde çok gerçekten büyük bir stres vardı. Hani mükemmel yapmam gerekiyor. Mesela ben sayısalcı bir insanım ama ben oturup coğrafya çalıştığımı, tarih çalıştığımı bile bilirim yani. Ama bunlara rağmen ben şu an hani bölümümden memnunum ve arkadaşlarıma da en çok şunu söylüyorum, başında da söylemiştim. Her zaman sadece tek bir şeye odaklanmamak gerekiyor. Tabii ki de hani odak önemli, hedefini bilmek gerekiyor ama her zaman ikinci bir şey de bırakmak gerekiyor, açık kapıda bırakmak gerekiyor. Ben mesela o dönemde hep tıp, tıp, tıp dedim ama bakın eczacılık oldu. Mutlu muyum? Evet, mutluyum. Başlangıçta çok sevmedim, sevemedim ama içine girdikçe
Yani ben de bölüm birincisi olsam ben de mutlu olurum muhtemelen eczacılık fakültesinde.
<chuckles> Ben de Evet, kesinlikle öyle ama ne bileyim yani ilk dönem de birinciydim ama ilk dönem sevmiyordum bu kadar.
<chuckles>
İçine girdikçe daha çok sevmeye başladım. Özellikle laboratuvarlar beni çok sevdirdi diyebilirim. Yani kesinlikle arkadaşlara dediğim gibi hedeflerini belirlesinler ama o şekilde bence kesinlikle bu olmalı diye tutturmasınlar. İkinci bir alternatif belirlesinler. Benim hani söyleyebileceğim en farklı cümle bence bu olabilir diye düşünüyorum.
Şeydacığım, vaktini bize ayırdın. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
Umarım başarılarının devamı gelir.
Herkese başarılar diliyorum. İnşallah.
<chuckles> Arkadaşlar bugün Şeyda'yla Eczacılık Fakültesi hakkında konuştuk. Umarım kafanızda biraz daha ışık yakmışızdır eczacılık anlamında. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum. İyi akşamlar.